Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.
Kabir, ebediyete açılan kapı. İbn Abbas'ın naklettiğine göre Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir gün Zeyd bin Harise'nin eşi Ümmü Mübeşşir'in bahçesine uğradı. Derken orada kabirlerinde azap görmekte olan iki insanın sesini işittiğini söyleyen Hazreti Peygamber, birinin insanlardan gizlenmeden tuvalet ihtiyacını gidermesi, diğerinin de laf taşıması sebebiyle bu azaba müstahak olduğunu söyledi. Ardından yeşil bir hurma dalı isteyen Hazreti Peygamber dalı iki parça yaptı ve her birinin kabri üzerine bir parça koydu. Oradakiler, "Ya Resulallah, bunu niçin yaptın?" diye sorunca Allah Resulü, bu dallar kurumadıkları müddetçe onların azabı hep hafifletilir buyurdu. Terhib, teşvik edici, sakındırıcı türü bu rivayet bir taraftan söz konusu olumsuz davranışlardan sakındırırken diğer taraftan da ağaç dikmeye teşvik etmektedir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bu uygulamasından kabir alanlarının yeşillendirilmesi tavsiyesini çıkaran Müslümanlar sıklıkla ziyaret ettikleri kabristanları ağaçlandırmaya özen göstermişlerdir. Bazı sahabilerin aktardığına göre Hazreti Peygamber idrardan sakınmayıp onu üzerine sıçratanın kabir azabına düçar olacağını söylemiştir. Ayrıca kabir azabı ile ilgili olarak az önce yer verdiğimiz Hazreti Ayşe ile Yahudi kadın arasında geçen konuşmada Yahudi kadının kabir azabı üzerimize sıçrattığımız idrardandır dediği yer almaktadır. Hazreti Ayşe'nin buna inanmaması üzerine yaşlı kadın Yahudilerin idrarın bulaştığı elbise, deri ne varsa hepsini makasla kestiklerini söylemiştir. Bu tartışmayı sonradan eşinden dinleyen Resulullah o kadını tasdik etmiş ve o günden sonra namazlarının akabinde yaptığı dualarına şu cümleyi de eklemiştir. Cebrail'in, Mikail'in, İsrafil'in Rabbi, beni cehennem ateşinden ve kabir azabından koru.
Kabir azabı idrar bağlantısı bir rivayette de şu şekilde ifade edilmiştir. Kabir azabının çoğu üzerine idrar sıçramasından kaynaklanır. Böylece Allah Resulü kabir azabını hatırlatmak suretiyle müminlerden hayatlarının her anına çeki düzen vermelerini istemiş. Bu bağlamda idrarlarını yaparken üzerlerine sıçratmamaları hususunda dikkatli olmalarını söyleyerek temizliğe azami derecede gayret göstermeleri gerektiğini belirtmiştir. Hadislerde kabirde azap görme sebebi olarak zikredilen hususlardan biri de Allah Resulü'nün cahiliye adetlerinden biri olarak ifade ettiği niyaha, yani ölünün arkasından veya kabri başında saç baş yolunarak yüz ve diz dövülerek ağıt yakılmasıdır. Buna göre hadiste ölü ardında kalanların kendisi için feryat ve figanla ağlamasından dolayı azap görür buyurulmuştur. Hazreti Ayşe'ye Abdullah bin Ömer'in hadisi bu şekilde rivayet ettiği hatırlatıldığında müminlerin annesi şu açıklamayı yapmıştır. Allah Abdullah'a merhamet etsin. Bir şeyler duymuş ama anlaşılan iyi belleyememiş. Gerçek şu ki Resulullah'ın yanından bir Yahudi cenazesi geçti. O esnada Yahudiler de o cenazeye ağlıyorlardı. Bunun üzerine Allah'ın elçisi siz ona ağlıyorsunuz, halbuki o azap görüyor buyurdu. Hazreti Ayşe'ye göre Allah Resulü burada iki farklı durumdan söz etmiş. Rivayete aktarılanlarsa bunu bir sebep-sonuç ilişkisi olarak anlamış ve nakletmiştir. Allah Resulü benzeri bir uyarıyı da yolsuzluk yapmak suretiyle kamuya ait mala gözünü dikenler hakkında yapmıştır. Hazreti Peygamber'in azatlısı Ebu Rafi'nin anlattığına göre bir gün Baki mezarlığına uğrayan Resulullah bir kabrin başucuna gelerek yazık sana, yazık sana diye seslendi. Nebi'nin bunu kendisine söylediğini zanneden Ebu Rafi derhal mezarın başından geri çekilince azatlısının endişesini fark eden Allah'ın elçisi şöyle buyurdu. Bunu sana söylemedim. Şu kabrinin yanından geçtiğimiz kimse var ya, vaktiyle onu zekat toplamak için göndermiştim de o zekat malından bir gömlek aşırmıştı. Şimdi o gömleğe karşılık olarak ona ateşten bir zırh giydirildi. Bütün bu rivayetlerden anlaşılıyor ki, Hazreti Peygamber muhatapları üzerinde kalıcı tesirler bırakacağını bildiği için, kabir azabıyla uyarmak suretiyle sakındırmak istediği bazı önemli hususlara dikkat çekmiştir. Böylece kabirdekiler üzerinden temizlik, edep, haya, gıybet, hırsızlık ve ölüye aşırı ağıt gibi değişik hususlarda ashabını titiz olmaya davet etmiş, ehli kitap geleneğinde de var olan kabir azabı inancını etkin bir uyarı unsuru olarak dillendirmiştir.
Kabir ahvaline dair Kur'an'da açık bir işaretin olmayışına dayanan ve hesap gününün yeniden dirilişten sonraki bir sürece tekabül etmesi gerçeğinden hareketle, kabirdeki sorgu veya cezalandırılmanın yargısız infaz olacağını ileri süren, dolayısıyla kabir azabına temkinli yaklaşan bir düşünce tarih boyunca var ola gelmiştir. Ancak berzah aleminin ahirete nispetle insana daha yakın bir süreç olduğu gerçeği, hatta insanların kabirlerle iç içe yaşıyor olmaları göz önüne alındığında, kabir sorgusu veya azabı, kabrin daralması, cehennem çukurlarından bir çukur olması gibi kabir ahvaliyle ilgili uyarıların insanın sorumluluk bilinci üzerinde ne kadar olumlu tesirler icra edeceği muhakkaktır.
Hadislerle İslam. Eser Diyanet İşleri Başkanlığı. Seslendiren Ahmet Cihat Sancar.